öğreteceğiz çocuklarımıza? Tokadı yedikten sonra diğer yanağınızı çevirin mi diyeceğiz? Tokat manyağı mı olsun çocuklar? Adın üstünde çocuk bunlar. Ben lan telefonum. Senin yaşadığın her araba filan hepsi benimle lafak Bana ev vermeyeyim anne insan ona sevgisini keser. Kimse senin suçlamıyor, bile kimse sana bağır geliyor. Kızı kızım sen? Sen doktor musun? Güzel okul ama ha. İnsanın okuyası mı burada? Sen hiç aşık olmadın mı? Haberin var mıydı böyle bir şeyden? Benim neyim eksik? Benim çocuğum psikolojik tedavi görüyor şu anda. Çocuk olsa psikolojik tedavi Aynen. görüyor. Herhalde bir zorba okunuyoruz Ben yani. ya, yanlış bir şey yapmadım. Daha ne yapacaksın lan? Anneme sinirlenip sinirli benden çıkarma baba. Sakın İrem. Bir de bakıyor salak salak. Ceza için mi bu kadar para ödüyoruz? Evladımızı gönderdik ya buraya okul diye. Büyük imzaya hazır mısınız? Zorbalık okulda değil, ailede başlar. Bağlantı latası. Larda.